Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle brownie tadında e, kurabiye yapacağız. Islak kurabiye. E, kurabiyemiz için hemen malzeme listemizi ben bu şekilde hazırladım. Hemen başlayalım isterseniz. Şekerimle birlikte margarinimi güzelce karıştırdım arkadaşlar. E, bu şekilde şekerimi de erittim. Şimdi içerisine e, sıvı yağ, bir fincan sıvı yağ ilave ediyorum arkadaşlar. Ee, daha sonra bir adet yumurtamı kırıyorum. Sıvı yağ ve yumurtamı da ilave ettikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Şu şekilde. Şekerini de güzelce eritiyorum arkadaşlar. Yine ben malzeme listesini e, videomun altına yazıyorum. Oradan da isteyen bulabilir. E, daha sonra bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve üç yemek kaşığı kakao ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle küçük paket kakaom var. Şöyle üç yemek kaşığı. Sanırım e, hepsini katmam gerekecek arkadaşlar. Şöyle bir küçük paket, e, hemen bakıyorum. yirmi beş gramlık e, bir paket ilave ettim arkadaşlar. Evet, kakaomuzu da ilave ettikten sonra tekrar karıştırma işlemine devam ediyorum. E, ve burada üç su bardağı e, unumuz var arkadaşlar. Onu da yine ölçülü yavaş yavaş ekliyorum. Şöyle bütün malzemeleri birbirine e, yedirdikten sonra çırpıcımı çıkarıyorum arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş unumu ilave edip e, yoğurma işlemine başlıyorum. Şöyle. Şöyle birazını ekledim unumuzun. Ve yoğurmaya başladım arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi hamurum toparlanmaya başladı arkadaşlar. Yumuşak bir hamur oldu. Şöyle üç su bardağı unumun tamamını ilave ettim arkadaşlar. Tamamını aldı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hamurum hazır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kurabiyelerim, brownie kurabiyelerim hazır. Bu şekilde hazırladım. Hemen şimdi önceden ısıttığım fırınımda e, pişiriyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim fırından çıktı. Şimdi e, ilk sıcaklığının çıkması için bekliyorum. E, burada da hazırlamış olduğum bir su bardağı e, su ve bir su bardağından bir parmak eksik e, şekerle hazırlamış olduğum şerbetim var. O da sıcak. Onun da ılık olması gerekiyor. O yüzden şu an biraz bekletiyorum. Şerbetim de ılıdı arkadaşlar. Hemen onları buluşturuyorum şu şekilde. Ilık şerbet, ılık kurabiyemi şu şekilde şerbete sokup birkaç saniye bekletip şöyle alıyorum arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde bütün kurabiyelerimi e, şerbete sokuyorum arkadaşlar. Şerbet dedikten sonra e, üzerlerine şu şekilde Hindistan cevizim var. Hemen ondan şöyle süslüyorum. Gerçekten benim çok sevdiğim bir kurabiye arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Kolay, yapımı da kolay. E, kahve yanına özellikle çok güzel gidiyor. Bol kakaolu e, olduğu için brownie tadı gerçekten ben beğenerek, severek yapıyorum. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, kurabiyelerimi bu şekilde süsledim. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu şekli de. Siz de sevdiklerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tabağıma kurabiyelerimi alayım arkadaşlar şöyle. Çatalla zor oluyor gerçekten. Çünkü dağılıyorlar. Yumuşak olduğu için o yüzden bu şekilde koyuyorum.
Gerçekten dağılacak arkadaşlar. İyice şerbetini çektiği için yumuşacık oldular. Tabağım da almıyor. Şöyle yer açıyorum diğerlerine. Dediğim gibi arkadaşlar, kahve yanına da, kahve sunumlarına da e, yanına çok yakışıyor. Misafirlerinize böyle yanında ikram edebilirsiniz. Kolay bir tarif. E, acil gelecek misafirlerinize hazırlayabilirsiniz kolayca. Tarif e, videomun altında olacak arkadaşlar. Bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor kurabiyelerim. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka tarifimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.